Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu zamanda en büyük hastalık iman zafiyetidir buyuruyor. Yani Müslümanların iman konusunda zafiyetleri var. Yani sıkıntıları var, şüpheleri var. Onun için Bediüzzaman Hazretleri ben bütün mesaimi iman üzerine teksif etmiş bulunuyorum diyor. İman tevhidi, yani Cenab-ı Hakk'ın birliğini kabul etmeyi ve ona inanmayı, tevhid teslimi, yani Cenab-ı Hakk'a teslim olmayı, yani Müslümanlığın gereği olan ibadetleri yapmayı, teslim tevekkülü, o da Cenab-ı Hakk'a dayanıp güvenmeyi, tevekkülde saadet dareyni iktiza eder buyuruyor Bediüzzaman Hazretleri. Yani tevekkül eden insan hem dünyada hem ahirette mesut olur, mutlu olur. Peki insanın dünyadaki saadetinin kaynağı nedir? İhlastır. Bu zamanda gerçekten ihlas ve uhuvvet noktasında Müslümanlar arasında büyük bir zafiyet var. Onun için Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri İhlas ve Uhuvvet risalelerini telif ederek mükemmel şekilde ihlas uhuvvet dersi vermektedir. İhlasın ve uhuvvetin temini de yine imanın kemaline bağlıdır. Yani iman ne kadar mükemmel olursa ihlas o derece kamil olur, uhuvvet o derece sağlam olur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam imanla amel arasında münasebeti şöyle ifade ediyor. Kim imanca mükemmelse ahlakça mükemmeldir. Demek ki imanın ahlaka, ibadete tesiri var. Eğer iman tesir etmiyorsa demek ki bizim iman noktasındaki zafiyetimiz var. Bundan dolayı Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Uhuvvet Risalesi'nin başında bakın şu ayet-i kerimeyi esas alıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahveykum vettekullaha leallekum turhamun. Şimdi bu ayeti kerimede bakın Yüce Allah buyuruyor ki müminler kardeştir. Öyleyse müminlerin arasını bulun. Ve Allah'tan korkun ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetine nail olasınız. Demek ki burada uymamız gereken mesele şudur. Birincisi, insanlar arasında sıkıntılar olabilir. Neden? Çünkü insanların pek çok duyguları vardır. Kalplerde kin vardır, haset vardır, düşmanlık vardır.
Gurur vardır, kibir vardır. Bakın bu hastalıklar insanlar arasındaki ihtilafa, kavgaya, dövüşe sebep olur. Öyleyse müminler kardeştir. Bu kardeşlerin arasını bulun buyuruyor Yüce Allah. Ve Allah'tan korkun. Bu gibi günahlardan çekinin ta ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetine nail olasınız. Eğer bizler Cenab-ı Hakk'ın rahmetini umuyorsak bu gibi hastalıklardan kendimizi koruyup müminler arasındaki ihtilafları ortadan kaldırmak için arabulucu olmak, onların arasını bulmak gerekiyor. Ve uhuvvetin gereği budur. Yoksa müminler kardeştir deyip sadece kendisi gibi düşünen insanları kardeş bilip diğerlerine düşmanlık yapmak bu ayet-i kerimenin manasına zıttır. O zaman Cenab-ı Hakk'ın rahmeti celbolunmaz. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti uhuvvetin, muhabbetin, ihlasın olduğu yere gelir. Öyleyse biz bu noktada kendimizi bir defa çek etmemiz lazım ve eksiğimizi, noksanımızı, kusurumuzu görüp bunları tedavi etmemiz lazım. Hastayız. Tedavi olmak istiyorsak bu ilaçları kullanmamız gerekir. Hem hastayız hem ilaç kullanmıyoruz. O zaman hastalığı ne yapıyoruz? Artırıyoruz. Peki Cenab-ı Hak da şifa vermiyor. Evet, Müslümanlar arasındaki nifak, şikak, kin ve adavet. Gerçekten Üstad Hazretleri bunu mükemmel şekilde izah ediyor. Diyor ki bu hem hakikat noktasında, hem hikmet noktasında, hem hayat-ı içtimai açısından, hem iman noktasında büyük bir zarardır. Bu zararı ortadan kaldırmak için mutlaka bu ilaçları istimal etmek lazım. Şimdi hakikat noktasında bir defa müminler arasında adavet, şikak ve nifak büyük bir haksızlıktır. Neden? Çünkü bir gemide 10 tane cani, bir tane masum varsa hak ve hakikat noktasında adaletin gereği olarak o masumun kurtarılması lazım. Ondan sonra o gemi batırılır. Yoksa dinimiz esasında bir kişinin hukukunu ne yapıyor? Muhafaza etmeye çalışıyor. Adalet-i mahsanın gereği bu. Dolayısıyla o masumu kurtarmadan o gemi batırılmaz. Bu büyük zulüm olur. Çünkü esas olan nedir? Masumun kurtarılmasıdır. Peki bir insanın vücudunda ve hayatında pek çok güzellikler, iyilikler, güzel hasletleri varken onun beğenmediği bir hasleti yüzünden onu tamamen düşmanlık yapmak, kin ve adavet beslemek ne kadar büyük bir zulüm olduğunu buradan anlamak gerekir. Hikmet noktasında şöyle, adavet ve muhabbet nur ve zulmet gibi birbirine zıttır.
Biri hakiki olarak kalpte bulunursa diğeri mecazi olur. Yani bir insanın kalbinde muhabbet varsa o zaman düşmanlık olmaz ya acımak suretine inkılap eder. Yani o kardeşimizi nasıl kurtarabiliriz? Yazık kendisine yazık ediyor, öyleyse onu kurtarmak lazım diye ona acır. Eğer onun kalbinde düşmanlık gerçekten varsa o zaman muhabbet mimaşata yani yaltaklanmaya döner, mecazi olur. Dolayısıyla kalpte muhabbet olmaz ya gösterişe, riyaya dönüşür. Onun için hikmet noktasında da nifak ve şikak, kin ve adavet bu şekilde bir zulümdür. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, mümin, Peygamberimiz buyuruyor, mümin mümine 3 günden fazla küsmesi caiz değildir. Öyleyse neden? Çünkü tevhid-i imani diyor. İman noktasındaki Allah'a inanmak tevhid-i kulubi ister. Kalplerin de birleşmesini ister. Çünkü insanları birleştiren inançlardır. Bir toplumu millet haline getiren de inançlarıdır. Eğer bir toplumda inanç bir ise o millet birdir. Onun için biz madem müminler olarak hepimizin Rabbimiz bir, Halikimiz bir, Razıkımız bir. Sonra Peygamberimiz bir, dinimiz bir, Kur'an'ımız bir, ibadetimiz bir. Bu kadar birbirler var. Sonra vatanımız bir, memleketimiz bir. Bütün bu birler, birlikler, birlik ve beraberliği gerektirirken şikak ve nifaka sebep olacak şeyleri yapmak gerçekten hikmet noktasında büyük bir zulümdür. Sonra Cenab-ı Hak adalet-i mahzanın gereği olarak ve la teziru vaziretin vizre uhra buyuruyor. Yani birisinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Şimdi üstadımız bu kuralı insan içinde kullanıyor, istimal ediyor. Diyor ki bir insanın pek çok iyi tarafı varken sadece bir hatasından dolayı veya bir eksiğinden, noksanından dolayı veya size karşı olan bir davranışından dolayı ona kin ve adavet beslemek, bakın bu ayet-i kerimeye zıttır. Çünkü adalet-i mahzanın gereği nedir? Bakın birisinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Yani bir insanın bir hatasıyla onun İslamiyet, iman, uhuvvet gibi esasları zedelenemez. Evet, hatta insan o kadar böyle düşmanlıkla ileri gidiyor ki insanın zulmü ve gerçekten zalim olmasının sebebi bu. Birisinin hatası yüzünden onun akrabalarını, kavmini, kabilesini ne yapıyor? Terk ediyor. Onlara düşmanlık yapıyor. Bu ne kadar büyük bir zulüm. O zaman ne oluyor? Bir günah binler günah haline geliyor. Onun için bakın uhuvvetin, muhabbetin gereği olan İhlas ve uhuvvete önem vermediğimiz sürece, bu hastalıklarımızı tedavi etmediğimiz sürece Cenab-ı Hakk'ın rahmeti erişemez. Erişmez. Neden? Bakın ayet-i kerime açık bir şekilde ifade ediyor. İnnemel mü'mine ihve. Müminler kardeştir. Fe aslihu beyne ahaveykum. Mümin kardeşlerin arasını bulun. Fettekullah. Allah'tan korkun. Ve leallekum turhamun. Ta ki Allah'ın rahmetine erişesiniz diyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti Allah korkusuyla hareket etmek, müminlerin arasındaki ihtilafları gidermeye çalışmak, onların arasını bulmak ve İslam kardeşliğini tesis etmekten geçiyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.